Hiç bulutlardan da yukarıda ne olduğunu merak ettiniz mi? Yıldızlardan da yukarıda ve aydan bile uzakta. Yanıtını birlikte bulalım mı? Kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele çocukla güneş sistemini öğreniyoruz.
Gidelim maskeliler.
Önce pijamaskelileri uzaya göndermeliyiz. Merkez roket gemisi göreve hazır. Ateşliyoruz.
Pijabot üç, iki, bir, kalkış. Evet, hadi bakalım Pijabot. Dönüşümü başlat.
Uzaya gittiğinizde güneşi göreceksiniz. Etrafında dolanan bir sürü nesne var. Hepsine birden güneş sistemi deniyor. Güneşin etrafında dolanan nesneleri görüyor musunuz? Onlara da gezegen deniyor. Güneş sistemimizde sekiz gezegen var. Bunların ne olduğuna bakalım. Pijamaskeliler, bizi biraz yaklaştırır mısınız?
Ee, rota çizildi. Hazırız.
Bakalım bu güzellik neler yapabiliyor.
Güneşe en yakın gezegen Merkür'dür. Gezegenlerin en küçüğü. Merkür'ün güneş gören yüzü çok çok sıcaktır. Gölgede kalan kısmı ise dondurucu şekilde soğuktur. Sırada Venüs var. İkinci gezegenimiz. Büyüklüğü dünyamızınki gibidir. Ama süper sıcaktır. Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir.
Sorun nedir ufaklık?
Sanırım Pijabot şimdi nereye gideceğimizi biliyor. Üçüncü gezegen hepimizin yaşadığı Dünya. Dünyanın yarısından fazlasının sudan oluştuğunu biliyor muydunuz? Bu yüzden dünyaya mavi gezegen de deniyor. Güneşe uzaklık bakımından dördüncü gezegenimiz Mars'tayız. Mars'a kızıl gezegen de deniyor. Çünkü kıpkırmızı. Mars ikinci en küçük gezegen. Çok soğuk ve yüzeyi kayalık. Bu ilk dört gezegen, yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars, kayalık gezegenler olarak da biliniyor. Çünkü kayalardan oluşmuşlardır. Buraya kadar dört gezegen gördük. Ama dört tane daha var. Devam edelim.
Baykuş kız, bu iş senin.
Tamamdır. Sıkı tutunun.
Bu müthiş bir şey.
Sırada Jüpiter var. Güneş sistemindeki beşinci gezegen. Gezegenlerin en büyüğü. Dünyamızdan on bir kat daha geniş.
Aa!
Altıncı gezegen Satürn. Satürn etrafındaki etkileyici halkalarla biliniyor. Bu halkalar kayalar ve toz bulutundan oluşuyor. Güneş sistemindeki ikinci büyük gezegen. Uranüs, Güneş'e yakınlık açısından yedinci gezegen. Bulutlarla kaplı. Mavi rengini buradan alıyor. Uranüs'ü diğer gezegenlerden farklı kılan en önemli özelliği yana yatık olmasıdır. Yani bir tarafının üzerinde döner. Ayrıca Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir. Ve son olarak sekizinci gezegenimiz Neptün. Neptün de bulutlarla kaplıdır. Uranüs'e kıyasla rengi daha koyu mavidir. Güneş'e en uzak gezegendir.
Bu harika.
Son dört gezegen yani Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gaz devleri olarak da bilinir. Çünkü hepsi gazdan oluşmuştur. Güneş sistemimizdeki tüm gezegenler bunlar. Ne güzel değil mi?
Uzayı gerçekten de sevmeye başladım.
Harika kertenkele çocuk. Umarım siz de evinizde büyük maceramızı sevmişsinizdir. Bugün öğrendiğimiz gezegenlerin adını bir kez daha sayalım mı? Sırayla sayıyoruz. Hazır mısınız? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün.
İyi işte çocuklar. Şimdi motorları tekrar çalıştıralım ve eve geri dönelim.
Bizimle gezegenleri öğrendiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi pijamaskelileri dünyaya döndürelim. Görüşmek üzere.